Dün şehirde bir esnaf bana kabalık yapmaya cüret gösterdi. Berbat dükkanını yakmak için iksir istiyorum. Tamam mı abi? Al. Ateş iksirin var mı? Uzun süredir suç işleyen birinin icabına bakmam lazım. Al. Şekli de ayrı bir komik. Yak ablacım yak. Ağzına sıç o yerin, tamam mı? Hadi. Ee, insanları yakmak için. Al yak ya. Kimi yakıyorsan yak. Allah rızası için yak ya. Zehirleme bitti, şimdi yakmaya geçtiler ya. Komşumun ahırını yakacak bir iksire ihtiyacım var. Birinin benden daha zengin olmasına katlanamıyorum. O zaman defol git. Allah Allah. Ee, al işte şimdi yakacağı iksiri yap şimdi.